Sual. Gençler Risale-i Nur'u anlamıyor diye vakti zamanında Üstad Hazretlerine sayfaların altına lügat eklenmesi sorulmuş ve Üstad Hazretleri okuma sırasında lügata bakılırsa cümlenin bütünlüğü anlaşılamayacağı sebebiyle kabul etmemiş. Talebesi Hüsnü Bayramoğlu'ndan duyduk. Kıymetli hocam, bu durumda Risale-i Nur'ları tek nefeste okuyabilmek için ne yapmalı, nasıl yol izlemelidir? Şimdi Risale-i Nur'un umum prensipleri var. Bir de şahıslara göre gelen şahsın ve sorduğu sualin durumuna göre verilen cevaplar, şahsi cevaplar var. Şahsi cevaplar var. Hüsnü Bayram abinin emrettiği bazı hususlar mümkündür ki bazı gençlere özel olarak, yani o çocuğun durumuna göre söylenmiş bir söz olsun. Hulusi Bey derslerinde şey yapıyordu, yani lügat geçtiği zaman lügattan bulduruyordu. O zaman risalelerin dibinde lügat konulmamıştı. Lügatı açtırıyordu, baktırıyordu. Ondan sonra bir ayet gelse meali şerifini araştırıyordu. Makul olan da sohbetten beklenen de budur yani. Yani maksat o okunan yeri güzel anlamak, şey yapma, idrak etmektir yani, zevk etmektir. Kelime manası anlaşılmazsa, içinde geçen ayetlerin mealleri bilinmezse, elbette biraz noksan kalıyor yani. Doğrusu ben bu Risale-i Nur'un altındaki, yani kitapların alt kısmındaki, yalnız ifrata kaçmamak şartıyla bu Yeni Asya bazı kitaplar basmış. Yeni bir baskı yaptı. İçinde Risale-i Nur yok gibi yani. Üç tarafını lügat yapmış, izah yapmış, bilmem ne etmiş. Bizde var mı bilmiyorum. Getir de onu bir göster. Yani bu kitabı kaybetmiş yani. Risale-i Nur'un aslı kaybolmuş. Kendi kendilerine bir şey yapmışlar yani. Tabii bu hoş bir şey değil. Yani iş şeyden, şirazesinden çıkmış. Şu. Mesela şunu.
Şöyle yapmışlar. Yani Risale-i Nur şu kadar, böyle bu kenarlarını böyle izahlarla, lügatlarla, bilmem nelerle böyle, yani Risale-i Nur'un asliyeti kaybolmuş yani. Risale-i Nur'un kitabın asliyeti kaybolmuş. Doğrusu böyle olmamak şartıyla altta kısa kısa sırf kelime manalarını yazmak ki Zehra Vakfı öyle yapmış. Zehra Neşriyat öyle yapıyor. Ben ona taraftarım. Yani lügatçenin olmasına ben taraftarım. Zamanında Üstad Hazretleri'ne sefanın altına lügat eklenmesi sorulmuş ve Üstad Hazretleri okuma sırasında lügata bakılırsa cümlenin bütünlüğü anlaşılamayacağı sebebiyle kabul etmemiş. Yani şahsa söylenmiş bir söz. Hüsnü abinin sözünde yanlışlık olmasını düşünmüyorum. O şahsa ait, o kısma ait, o insanlara ait bir şey gibi olduğu belli yani. Hüsnü abiden duyduk diyor. Tek nefeste okumak değil, tek nefeste anlamaya çalışmalı. Risale-i Nur'u anlamaya çalışmalı. Yani Risale-i Nur'u okumaya değil de Risale-i Nur'u okuyup anlamalı. Ne diyor? Bizden ne istiyor? Ne yapmamızı emrediyor? Bunu anlamaya, mana üzerinde durmak lazım yani netice itibariyle. Yusuf kardeş, benim kanaatim budur. Risale-i Nur'u mana itibariyle anlamaya çalışmak lazım. Bunun için lügatları bilmek lazım. Ve kitapların altına böyle aşırıya kaçmamak üzere bizim o Zehra Neşriyat'tan öğreten. İşte kitap olduğu gibi var burada. Şurada kısa kısa kelime manalarını yazmışlar. Yani kitaba bir zarar vermiyor. Kitaba bir zarar vermiyor. Şurada kısa kısa lügat manalarını yazmışlar. Biz burada geçen kelimeyi anlamadığı zaman lügatı karıştırması lazım. Yeğin abinin yazdığı yeni lügatı karıştırması lazım. Daha zaman kaybıdır yani. Ama böyle alta yazdı mı? Bence iyi. Bence iyi. Onun için de onun aksine bir şey söylemek işime gelmez. Çünkü yanlış olur.